Canlı yayın maalesef çekemeyeceğim. Zaten bir e, çektiğimde e, telif hakkı atmışlardı arkadaşlar. Herhalde hesabımın e, e, büyümemek için şey için işte büyümemek için telif hakkı atmışlardı herhalde arkadaşlar. İşte e, sizinle gördüğünüz gibi e, sahildeyiz. Sahildeyiz arkadaşlar. Arkadaşlar ufak bir sıkıntı oldu. Hemen e, döneceğim arkadaşlar. Ufak bir sıkıntı. Hemen geleceğiz. Gel yani döneceğim. Ufak bir sıkıntı var arkadaşlar. Hemen döneceğim. Bekleyin lütfen. Merhaba arkadaşlar. E, kalp atan e, kişilere çok teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi e, video çekiyoruz. Sahildeyiz. E, tekrardan söyleyeyim. E, Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sahildeyiz. Büyükçekmece sahilinde arkadaşlar. Şimdi size biz bir tane göstermek istediğim şey var. Hemen arkadaşlar. Evet, evet, genç olan. Evet. Şimdi gösteriyorum size. Bunun ne olduğunu bana söyleyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu heykelin ne olduğunu bana söyleyin. Lütfen. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu heykelin adı ne?
Ben göstereyim.
Kim olan peki? Evet. Heykelin adı ne arkadaşlar? Ee, yazanı sabitleyeceğim. Heykelin adını bileni sabitleyeceğim. Yemin ederim sözümde söz. Bu arada arkadaşlar biraz önce meteor düştü, yemin ederim. Ee, e, e.
Ömer Ömer. <laughs>
<laughs> on bir kişi var, on bir kişi var.
Evet arkadaşlar biraz önce meteor düştü, yemin ederim çekmeyi unuttum, çekemedim. Yemin ederim e, arkadaşlar şuradan bir meteor düştü. Bak yalan falan söylemiyorum, yemin ederim biraz önce meteor düştü.
Ömer Ömer. Ömer bu ne?
Ha?
<laughs>
<laughs> Ne oluyor oğlum?
Ömer. Ömer bakayım.
Bakayım.
on beş kişi, on beş.
Bakayım Dedisko. Ben de bakacağım.
Evet arkadaşlar. Komik bir şey oldu da neyse. Heykelini bileni e, sabitleyeceğim. Kuzenlerim var iki tane.
Dur dur bir, bir şey göstereceğim.
O ne oğlum?
Ronaldo'nun şu halini göstereceğim.
He? Ne Ronaldo'su la?
Tamam.
Ben daha değilim.
Abone olun buna. Bunu attım YouTube'a.
Bakayım.
Bunu izle, izleyip abone, like atabilirsiniz arkadaşlar lütfen. Bak şunda bu ne? Bu ne oğlum? <laughs> Ne gösteriyorsun? Neyse gördüğünüz gibi. Heh bu. Bunu da attım arkadaşlar, izleyebilirsiniz. Bakın. Oğlum ne oldu lan? İnternet mi gitti?
Seni var ya.
Of, neyse. Bu ne? Bunu bilen yazsın yoruma. Bunu hiç ne olduğunu bilmiyorum. Oğlum sen de bir yere git.
Oo.
Niye?
Oğlum dövüyorum ya. Canlı yayındayım oğlum, ne vuruyorsun?
Ay o neydi?
Canlı yayındayım. Özürlü. Lan canlı yayındayım. Aa, Ayşegül Şahin hoş geldi. Em, Yavuz hoş geldi. Kobra Kai hoş geldi.
Hoş bulmadık.
Oğlum, oğlum. Oğlum. Sizin size herkes canlı yayından çıkıyor ya. Herkes yorum atmış. Canlı yayından çıkıyorlar. Neyse arkadaşlar tekrar başla.
Çıksın mı yazsın?
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada piknik yaptık. Gördüğünüz gibi.
Aa.
Oğlum susun lan, sus.
Ah. Denizlerinizi lütfen kirletmeyin.
Arkadaşlar biraz önce de arkadaşım yengeç almıştı. O anda şey yapsaydım iyiydi ya. Canlı yayını açsaydım iyiydi. Evet. Arkadaşlar tuvalete gidecektik. Tuvalet de kapalıymış. Gelin bakalım. Oğlum özürlü gibi şey yapmayın. Oy. Evet arkadaşlar geliyoruz. Karanlık mı lan? Karanlıksa e, flash atacak. Tuvaletim geldi.
Sen de çıksın.
Bir tuvalete gideyim ya. Ben tuvalete gideyim.
Çıksanıza. Çıksana.
Neyse ben bir tuvalete gideyim. Tuvalet. Tuvaletim geldi arkadaşlar ya. İnşallah kapalı değildir. Diyecekken kapalıymış. Bakalım. Ya canı çıkacak.
Açılmıyor. Bakın açı açsam.
Villa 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 villa.
Bu kim lan? Yağmur yazmış. Canlı yayında çıkacağım artık. Kanka e, Yağmur çıkıyorsan çık. Seninle uğraşamam valla. Çık canlı yayından Yağmur.
Villa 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 villa.
Canlı yayından çık. Arkadaşlar kapalıymış. Aa, açılmıyor lan. Biriniz açsın şunu.
Villa.
Aa! Yavaş ol lan. Aa. Video çekiyoruz. Neden çocuğa vuruyorsun oğlum? Ne, ne basıyorsun lan? Kimmiş bu? Enver Gül off sana. Yağmur yazmış off sana. Ya dur sen de lan. Ne oluyor oğlum?
Aa.
Terbiyesizler arkadaşlar ya. Şu çamurlu yerden bir gidelim. Arkadaşlar şu bu büyük çekmeceye gelince şunu görmeniz lazım. Artık çekil. Basma oğlum öyle.
Benimki bundan daha hızlı işiyor.
Ya oğlum sen. Beyinsiz. Arkadaşlar bas bakayım Emir.
Ne?
Emir bekle sesi. Emir buraya basılınca kendisi kapanıyor arkadaşlar.
Ne? Benimki daha hızlı arkadaşlar. Benimki daha hızlı işiyor.
Oğlum bak akıllı durun. Aç lan. Oğlum ayakkabıma ne basıyorsun lan?
Aa, oğlum yeni aldım mal.
Ya boş yapma lan. Aç.
Ay gözüm amına koyayım.
Eh aferin. Biraz elimi yıkayayım ya.
Bilmiyorum.
Ayağım çamur oldu resmen.
Bir dakika.
Acaba şuradaki banyo açılıyor mu lan? Bassanıza bir, açılıyor mu buradaki banyo?
Olmuyor.
Lan yüzün gözüktü oğlum.
<laughs> Seni YouTube'a açar.
Özürlü müsünüz nesiniz? Hadi bebeğim. Ben buraya iki tane iki tane özürlü arkadaşım şaka.
Aa.
Arka, kuzenlerim var. Şu an geziyoruz.
Benim aşağı.
Oğlum bak döverim hepinizi lan, canlı yayındım oğlum. Boş boş konuşma. Yo, döverim hepinizi ha.
Kaç kişi kaç kişi izliyor?
Evet.
Şu değil.
Oğlum beş kişi oldu.
Aynen.
Yemin ederim bak. Evet. Biraz komik şeyler yapın. Komik şeyler yapın.
Of dedim ya.
Hani ya oğlum ne diyorsun lan? Ne diyorsun oğlum?
Uy.
Bak yüzünü göstereyim, ifşa olursun ha.
Nerede? Duydun Necmi'yi gördük.
Aa. Bakın arkadaşlar şuradan midye aldık. Adam resmen kazıklayıcı.
Arkadaşlar.
Şşş, dokuz. Arkadaşlar yemin ederim şuradan midye aldık. Doğru değil mi? Midye aldık. Bir tane midye küçük verdi arkadaşlar. Üç tane küçük, tam küçük, bir tane küçük verdi ya.
Ne çocuğum bu kadar lan. Ha.
Bak şu adam işte.
Ama iki tane türlü.
Şu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi önümden çık söylesem arkadaşlar.
İçki içiyorlar orası.
Neyse.
Küfür etmesene lan.
Adam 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 bana iki iki saattir bakıyor. Onun için ben bakmıyorum ona. Hemen geziyoruz. Vallahi burada ne varmış? Tihe Sorik. Tihe Sohori varmış. Bilen yazsın lütfen. Tihe Sohori var. Hemen geziyoruz.
Maç var maç.
Görün.
seksen iki
Hangi hangi maçtı bu?
Fransa, Portekiz.
Fransa Portekiz mi? Aha.
Fransa üç. Fransa üç
Gel bakayım.
Gel.
Sevin bakayım. Çok sevme belki saldırır.
Kaldı ya mı kaldı?
Elle, elleme be. Sen neredesin? Sen neredesin?
Çok kötü koktu burası.
Of mis oturdu. Yok yok. Bu koku nargile o.
Ne bakar?
Bu, bu koku nargile.
Evet. Çekti.
Evet. <laughs> O, o şey oldu.
Ya fazla uzaklaşmayın, kalmayacaksınız.
Güldür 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 biraz güldür.
Ya kalmayacaksınız.
Of. Ee, <laughs> ne güldüm? Arkadaşlar beni atmayı unutmayın.
Uzaklaşmayın. Polis benim
Yakınlaştı. Abi Portekiz Fransa maçı.
Portekiz maçı. Çeksen.
Bekleyin bir dur. Bakın. Gözükebiliyor mu? Tam gözükmüyor herhalde.
Gol attı galiba.
Oğlum sen de Sema, sen de biz.
Fransa kazandı galiba.
Sen de biz. Yürü git.
Değil dönüyor.
Ne oluyor?
Ya değil dönüyor.
Ne oluyor?
Oh, şu çeksen gibi.
Ya değil dönüyorum. Ben de ya ben de döneceğim.
Neden?
Daha da çok ileri gitmeyin. Kalmayabilir.
Ay.
Oğlum dur lan. Oğlum biraz akıllıdır lan.
Biraz oturuyor.
Ne oluyor lan?
Motorist. Ya beni.
Biraz beni çeksene. Beni çeksene.
Oha Sema Deniz bak.
Ömer.
Beni fena zorluyorsun. Çok pis yaparım.
Ömer Ömer beni çeksene. Ömer.
Şimdi yürü git.
Ömer Ömer beni çek.
Yayınıma bir de bir daha gelme. Kanka.
Ya zili çalacak.
Evet kanka terliklerim çok yakıyor.
Bilirsen git.
Of. Terliklerim yakıyor.
Benimki daha güzel yapıyor.
Terliklerim çok iyi yakıyor arkadaşlar.
Belki daha da güzel yıkıyor.
Hilmi Bor doğru söylüyor.
Ön çeksene.
Çok çok yakıyor terlim ya.
Ben de hala.
Gel gel gel. Dondurma alacağız.
Kaç T L?
Oha. <laughs>
Ne oluyor oğlum? Oğlum ayağı basmasana.
Ronaldo sakatlanmış yerde. Ronaldo yerde. Ronaldo yerde.
Kim?
Ronaldo yerdeydi vallahi.
Ronaldo yerdeymiş.
Yat aşağı yapmışlar.
Gelin şuradan bir gidelim.
Ama Ronaldo
Arkadaşlar aa, buradan tren geldiğinde hemen bineceğiz. Binek mi? Ama bu hızlı gidiyor ya, bu anlar bizi.
On ben.
Bak arkadaşlar, burası banyo yeri, yemin ederim. Burası çalışıyor. E, denize girdikten sonra kirleniyoruz ya biraz. E, burada temizleniyoruz. Aç.
Ben.
Çıkın bakayım, gösterme. Gösterme. <gasps> Çık lan. Çık çık. Arkaya dönün oğlum. Arkaya dönün, yüzünüz gözükecek. Oğlum arkanızı. <laughs> Ah!
Ben.
Burada da su var.
Aç. Aç. Oğlum yüzünüz gözüküyor. Kanka burası büyük çakmaca. Büyük kakmaca. Anladın kanka. Biraz elimi kim bas bas bas. Ah, ah. Şu elimi de kim lan? Aç aç. Oo. Hoppa. Çok iyi. Oğlum kapanmıyor mu lan? Oğlum bak kapanmıyorsa bırak, kendisi kapanır. Bırak bırak. Kapanmazsa var ya.
Sen anne.
Bak kapanmıyorsa var ya. Çocuk bile kapattı senden lan.
Oo. <laughs>
Küçücük. Kanka burası neyse, hangi kanka hangi şeyleri kanka anladım.
Buyurun. Çay mı çay?
Arkadaşlar çay kahve çay.
Böyle.
Çay kahve su neden demiyor da çay kahve çay diyorlar.
Seni ben
Arkadaşlar bundan hiç almayacağım. Çok pahalı, yüz T L.
Çok pahalı.
Hiç değmiyor arkadaşlar.
Dokunma.
Burası yakıyor mu lan? Burası akıtıyor, temiz su değil.
Köpeğe bak arkadaşlar. Aynı.
Temiz su değil mi? Bir bas. Bak arkadaşlar şuradaki de çalışıyor. İbo! Emir! Gelin buradaki... Aa, gelin. Gelin buradaki de çalışıyor arkadaşlar. Gelin bakalım.
Şimdi önce ben de İbo! İbo dur.
İbo!
Bakın karıştırma.
İbo! Gel seni çeki... Ay! Bu ne oğlum? Aç ve canlı yayındayım ben. Aç. Bu da inşallah. Hey, on... Evet. Bozuk mu lan bu?
Bak.
Ha, bakayım. Aç. Evet. Bu sanıyor. İbo. Arkadaşlar hemen videoya döneceğim. Küçük bir şey oldu. on saniye dönüyor.
Hemen geldik arkadaşlar. Of, oğlum sen ne tatlısın he? Ha? Pış pış. Bu saldırabilir.
Urfalı, Urfalı Nacmi.
Şunları bir söyleyeyim mi lan?
Kaç kişi var bakalım yanında?
Oğlum on kişi var ya. Arkadaşlar lütfen yayınımıza gelin. Kanka kimi sık? Kanka.
Anlarsın öyle.
Kanka.
Bak gel.
Ya oğlum boş yapma lan. Bak.
Kimi sıktı biliyor musun?
Kankacığım. Engellerim bak.
Şu Suriyelilerden çocuk.
Küfür etmeyelim lütfen canlı.
Abi az önce U F C çocuk var.
Abi abi Suri Suri. Arkadaşlar canlı. He ne oldu? Lütfen küfür etme.
Lütfen küfür edin.
Bak arkadaşlar.
Ben tavuk tavuk yedim.
Şu şey durun çık çık. Çık çık şu bizi dolandırmıştı adam. Yemin ederim. Ama hiçbir şey dedim.
Pek. Pek.
Çip çip. Oğlum ne oluyor lan?
otuz bir çek.
Bu kim lan? Ne şakası lan? Çüksüz. Boş.
Seninki ne kadar küçüksüz diyor. Bizimki elli kilometre. Metre değil bizimki.
Bu telefon pas pas pas. Tepe diyor tepe.
Ses değil.
Ses.
Ne kaç santimi lan? Oğlum siz hayır. Bak oğlum. Küfür edenleri engelliyorum. Kim saymayı öğren. Yürü. Abi Mahmut ben. Tövbe tövbe. Neredeydi? Heh. Bekle sen bekle. Bekle oğlum bekle bekle. Bu kimmiş?
Çarpı.
Arda oğlum bak. Sen istedin Arda. Kanka dur Arda. Az, bu ne oğlum?
Au.
Ya sen ne açıyorsun lan? Selam küçük veletsin mi?
Oh.
Oğlum boş yapma lan.
Aa senin kanalına rastladık canlı yayın.
O benim kanalım. Arkadaşlar yayınımızın sonuna geldik. Lütfen kanala abone Can Demir sana basmayı unutmayın.
Davu davu.
Can dur bekle. Can Demir sana basmayı lütfen.
Seni var ya.
Neyse. Oğlum evet arkadaşlar e, bu ne?
Kanka bu fomu bu kanka bu fomunu o yer mi?
Mahmut amacının kanka söyle bizi yapalım tövbe dermişim. Arkadaşlar lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın.
üç yüz altmış.
Kalp da atmayı unutmayın. Kanalımızı e, arkadaşlar on bin abone yapalım lütfen. Şu an altı bin üç yüz abone arkadaşlar. Kanalımız şu an altı bin üç yüz abone. Lütfen e, bu e, aboneye lütfen on bin yapalım arkadaşlar. on bin yaptığımızda daha çok canlı yayın, daha çok izlenme, daha çok video, daha çok eğlence yapacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın otuz bir.
Bu ne? Oğlum sen de sapıklaşma lan sen. Telefonun camı çatlamış. Dur, dur ne bir şeyler yazıyorlar.
Ama araba kafa atmış. Allah varsa burada adam vardır. Sonunda artık.
Bakın size kanalımı göstereyim şurada. Abonelikleri gir. Arkadaşlar lütfen girelim, şimdi kapatacağım. Heh. Gir lütfen. Canlıya neden bastın oğlum? Arkadaşlar lütfen. Oha. Girelim şimdi.
<laughs>
Bekleyin. Dur. Bekle açılsın. Heh. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bekle. Basma bir şeye basma. Bu ne? Bu da kanalımda. Tamam. Ha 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 ha. Ha, oğlum bir kapat. Ha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi altı bin üç yüz kırk aboneyim arkadaşlar. Bu aboneyi lütfen on bin yapalım. on bin yaptığımızda daha çok canlı yayın, daha çok eğlence, daha çok video çekeceğiz. Arkadaşlar e, hoşçakalın arkadaşlar. Video e, bitmeden like ve kalp atmayı ve abone ol, e, atmayı unutmayın arkadaşlar.
Anne. Topul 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 abi.
Görüşmek e, görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.
Geldim.
Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Nene baba.
Görüşürüz.
İzleyin.